Bir memleket böyle yönetilemez arkadaşlar. Bir memleket böyle yönetilemez. 20 yıldır ya, 20 yıldır önlem alacağız diyorlar. Ya 20 yıldır hala önlem mi alacaksın sen kardeşim ya? Hala önlem mi alacaksın sen? Dünyada bir numarayız. Maden kazalarında, kömür çıkaran kazalarda dünyada bir numarayız ya. Ya bu ölüm niye bizim için çıkıyor karşımıza? Bu ölüm hangi gerekçeyle bizim karşımıza çıkıyor? Dünyada herkes maden çıkarıyor kardeşim. Niye en çok ölüm bizim ülkemizde oluyor? Hangi gerekçeyle bizim ülkemizde oluyor bu? 152.698 kaza oluyor. 921 kişi son 20 yılda hayatını kaybediyor. 921 kişi. 103'ü tek başına Soma'da. Değerli arkadaşlarım, devlet dediğiniz kurum vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlar. Devletin varlık nedeni budur zaten. Can güvenliğini ve mal güvenliğini sağlayacak. Can ve mal güvenliğini sağlamayan devlet sosyal devlet değildir. Vatandaşına hizmet eden devlet değildir. Belli odaklara hizmet eden devlettir. Biz belli odaklara hizmet eden bir devlet kabul etmiyoruz. Açık ve net söylüyorum. Uyuşturucu baronlarıyla beraber olacaksın. Pudracılarla beraber olacaksın. Yolsuzluk yapanlarla beraber olacaksın. Hırsızların dosyasını kapatacaksın. Rüşvet alanları büyükelçiye atayacaksın. Bay Kemal susacak. Susmayacağım arkadaş. Susmayacağım. Hapishanelerini tıka basa dolduracaksın. Yolsuzluk yapanlar elini kolunu sallayarak gezecek. Baronları hapishanelerden çıkaracaksın. Masum öğrencileri hapse atacaksın. Kanun hükmünde kararnameyle işine son vereceksin. Devletin gücü bunlara mı yetiyor Allah aşkına ya? Adalet, adalet. Söz verdim, söz. Bu ülkeye adalet ya gelecek ya gelecek arkadaş. Olmaz bunun gerisi.
Her ülkede şöyle veya böyle maden ocağı var. Her ülkede var. Ya kardeşim, devlet sen önce maden ocağına bakarsın. Aydınlatmaya bakarsın. Havalandırmaya bakarsın. Sensörlere bakarsın. Düzenli kontrol edersin. Ondan sonra işçi dersin ki bütün kontrolleri yaptık. Her şey dosdoğru. İn aşağı arkadaş, maden çıkar. Eyvallah. Devlet bununla da yetinmez. Devlet ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iş müfettişlerini görevlendirir. Kamu kurumuna aitse Sayıştay'ı görevlendirir. Gidin bakın der belli aralıklarla. Bakayım bu maden ocağı nasıldır? İyi mi? Koşulları nasıldır diye sorar. Rapor gelirse raporun gereğini yapar. Bu sosyal bir devlette, vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlayan devlette mekanizma böyle çalışır. Bizim gibi aklını saraya kiralamış olanların çoğunluğu oluşturduğu bir mecliste devlet böyle çalışmıyor. Açık ve net, devlet böyle çalışmıyor. Müfettiş raporu var, görmüyorsun. Sayıştay raporu var, görmüyorsun. Soma faciasından sonra komisyon kuruldu. 111 önerisi var komisyonun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'nun 111 önerisi var. Birisini dahi yapmadılar. Birisini bile yapmadılar. Şimdi ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na açık ve net herkesin huzurunda sesleniyorum. O araştırma komisyonları göstermelik mi? Göstermelik değilse 111 öneriden neden bugüne kadar biri dahi yapılmadı? Neden sormadın? Sen o koltukta niye oturuyorsun? Senin o koltukta oturmanın temel nedeni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını, saygınlığını korumaktır. Dün Plan Bütçe Komisyonu'na Merkez Bankası Başkanı geliyor. Arkadaşlar bilgi istiyorlar, bilgi vermem diyor. Gönül isterdi ki Plan Bütçe Komisyonu Başkanı bir dakika diyecekti. Bir dakika ya, sen kimsin? Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yetkili, bir milletvekili sana soru soruyor. Sen bu soruya cevap vermek zorundasın demesi lazımdı. Diyemiyor. Çünkü derse saraydan fırça yiyecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi görevini tam anlamıyla yapamıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi sarayın ipoteği altındadır. Allah nasip ederse bu ipoteği kaldıracağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi halkın iradesi olacak.
Değerli arkadaşlarım, bakınız 2003 ile, daha doğrusu bir dönem bu maden faciaları sonucu hayatını kaybeden kardeşlerimizin evlatlarına devlet iş versin diye bir kanun teklifi geldi ve kabul edildi. 2003-2004 galiba. 2014. Evet, 2003-2014 arası kabul ettiler. Güzel. Sonra tekrar kazalar oldu. Hadi bunlar da olsun. Bunların evlatları da en azından şöyle veya böyle devlette bir iş sahibi olsunlar. Onu reddettiler. Ne demek bu biliyor musunuz? Şehitler arasında ayrım yapıyorlar. Kaza sonucu hayatını kaybeden kömür şehitleri içinde böyle yapıyor. Ayrımcılık yapıyorlar. Bu ayrımcılık bize yakışmaz. Onun da sözünü veriyorum bütün madenci mağdur kardeşlerimin ailelerine. İnşallah onu da halledeceğiz. Diğerleri için hangi uygulama yapıldıysa, evlatları nasıl devlette işe başladıysa onlar da aynı şekilde devlette işleri olacak, işbaşı yapacaklar. Bunların karneleri kırık. Sarayın da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın da karnesi kırık. İkisi de halka güven vermiyor. İkisi de kişisel hobileri, kişisel beklentileri var, onun peşinde. Birisi acaba koltuğumdan olur muyum diyor. Koltuk insana bir şey vermez. İnsan koltuğa değer verir. İnsansan koltuğa değer verirsin. Yoksa koltuk sana hangi değeri verecek? Değerli arkadaşlarım, Soma'da da benzer bir olay oldu. 103 kişi hayatını kaybetti ya. 103 kişi ya. 103 eve ateş düştü. 301, affedersiniz. 301 kişi hayatını kaybetti ya. 301 eve ateş düştü ya. Yargılandılar. Yargıtay gerçekten de kast ile öldürme suçundan cezalar verdi. Ağır cezalar verdi. Sonra ne oldu? Sonra birileri devreye girdi. Yargıtay'ın bu kararına hiç geleneksel olmadığı halde savcı itiraz etti. Cezalar ağır diye. Savcı itiraz ettikten sonra dosya tekrar geldi 12. cezaya. 12. cezadan 3 hakimi değiştirdiler. Yerine 3 tane AK Partili hakim getirdiler. Neden AK Partili diyorum, onu da söyleyeyim.
Kenan İpek, Adalet Bakanlığı müsteşarıydı zaten. Yani AK Parti'nin bürokratıydı. Getirdiler 12. cezaya sen hakim olacaksın dediler. 301 kişinin hayatını kaybettiği davada arkadaşlar. Sonra Mustafa Yapıcı, Adalet Bakanlığı'nda genel müdür yardımcısıydı. Onu da getirdiler. Ne tesadüf, onu da 12. cezaya getirdiler Yargıtay. Bir üçüncüsü Fuzuli Aydoğdu. O da Adalet Bakanı tarafından Hakimler Savcılar Kurulu'na genel sekreter olarak atanan. 3 bürokrat. Üçünü 12. daireye atadılar. 12. daireye atadılar. Cezaları indirdiler. Şimdi 301 kişinin hesabını soracağımız bir yargı ortadan kalktı arkadaşlar. Ben diyorum ya, bu saraydakilerin yatacak yeri yoktur diye. Boşuna demiyorum. Onların eli kanlıdır, eli. 301 kişiyi aldılar, mahkemelerini değiştirdiler, hakimleri değiştirdiler. Böyle bir tablo ortaya çıktı. Ama benim sözüm sözdür. Allah nasip eder iktidar olduğumuzda hiç kimse en ufak bir endişeye kapılmasın. O 301 kişinin de 41 kişinin de hesabını sormazsam namerdim. Hesabını soracağım. Dün arkadaşlarımız, ben döndükten sonra arkadaşlarımız 3 genel başkan yardımcısı başkanlığında 20 arkadaşımız gene bölgedeydi. Aileleri ziyaret ettiler. Bir rapor düzenlediler. Rapor elimde. Gerçekten ailelerin büyük dertleri var. O kadar büyük ki bunun bir cinayet olduğunu biliyorlar. Üstünün örtülmesini istemiyorlar. Bize yardımcı olun diyorlar. Ve gerçekten de elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya kararlıyız. Uzun bir rapor ama sadece bir kişinin, bir annenin söylediklerini ifade edeyim. Öldürdüler. Bakın cinayet, cinayet bu kaza değil. Keserler, sansür yaparlar, kesmeyin diyor. 11 aylık bebeğim içeride baba baba diyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Öldürdüler. Soma gibi üstünü örtecekler. Ben sarılamadım. Elleri, kolları, yüzü yanmış. Öpemedim. Bir haftadır diyorlardı gaz var, gaz var. Ölçmeden yollamışlar. Eşim 3 aydır diyordu havalandırmalar yapılacak. Sürekli ertelediler. Nefessiz kaldı, yandı. 17 saattir cesedini bekledim. Ceset torbalarını karıştırdım. Bilgi vermediler. Buse Bulut kardeşim, Buse Bulut kardeşim. Senin hakkını aramak benim boynumun borcudur. Bunu bilmeni isterim.
Türkiye bir taraftan bu tür acılar yaşarken bir de meclisten sansür yasası geçirdiler. Yani kimse doğruları yazmasın, bizim dediklerimizi yaz. Bu konuda 6 aydır mücadele veriyoruz. 6 aydır. Bazıları televizyonlara çıkıp CHP ne yapıyor mecliste diye soruyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi parlamentoda demokrasinin bir numaralı aktörüdür. Herkesin bunu bilmesini isterim. Sansüre de karşıdır. Sansür düzenlemelerine de karşıdır. Bundan hiç kimsenin en ufak bir endişesi olmasın. Eleştiri olur, eyvallah, boynumuzun borcudur. Her eleştiriye saygı duyarız. Buna da bizim itirazımız yoktur. Elbette ki gazeteci özgürce eleştirecektir. Elbette ki ben de biliyorum bir siyasetçinin en çok eleştiriye ihtiyacı vardır, övgüye değil. Hatamızı, eksiğimizi görelim. Gazetecinin varlık nedeni de budur. Özgürce yazması lazım. Ama araştırarak yazması lazım. Soruşturarak yazması lazım. Kulaktan dolma bilgilerle televizyonlara çıkıp açıklama yapmaması lazım. İzleyen yurttaşları en azından onlara doğru bilgi aktarılmıyor. Sorun çıkıyor burada. Bizim isteğimiz bu. Değerli arkadaşlarım, sansür yasası AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin oylarıyla kabul edildi. Güzel. Bugün kaçıncı maddeydi Engin Bey? 29. maddeyi bugün yürürlüğü durdurma talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Arkasından da yasanın tümüyle ilgili Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Bakın değerli arkadaşlar, bu kanun çıksa da çıkmasa da Türkiye bir otoriter yönetim gerçeğiyle karşı karşıyadır. Bir daha ifade edeyim. Bu kanun olsa da olmasa da Türkiye otoriter bir yönetimle karşı karşıyadır zaten. Ya Anayasa Mahkemesi kararını uygulamıyorum diyor. Yani anayasayı askıya alıyorum diyor. Daha ne yapacaksınız? AK Parti'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmişte oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Dur demeyecek misiniz? Adalet istemeyecek misiniz? Ben kanunların üstündeyim ve kanunların ne yazdığı beni ilgilendirmez, benim söylediğim önemlidir diyen bir anlayıştan Türkiye'nin çıkması lazım. Aksi halde Türkiye bir hukuk devleti olmaz, bir adalet devleti olmaz. Bakın kanun yürürlükte değildi.
Ankara Türkiye Gazeteciler Sendikası Ankara Şube Başkanı Sibel Hürtaş'ı meclise almadılar. Ya bu sendika temsilcisi. Kendisiyle ilgili bir kanun görüşülüyor. Meclise gelmesi bundan daha doğal ne olabilir? Meclise gelmesi gerekir. Hatta komisyonlarda konuşması gerekir. Sokmuyorlar içeri. Kanun mu vardı? Hayır. Dayatma kültürü, girmeyecek içeri diyor. Bir üye Anayasa Mahkemesi'ne seçildi yeniden. Seçilmedi de atandı. Erdoğan tarafından atandı. Yemin törenine iki kişinin yemin törenine gitmedim. O iki kişi Anayasa Mahkemesi'ne layık kişiler değildir. Açık ve net söylüyorum. Eğer o iki kişi gücünü Erdoğan'dan alıp ve onun isteğiyle atandıysa, ki atandığını biliyoruz, onlar Anayasa Mahkemesi'nde hakimlik yapamazlar. Çünkü saray karşısında bağımsız davranamazlar ve duramazlar. Makamını saraya borçlu olan bir yargıç, Türkiye için, adalet için en tehlikeli olan kişidir. Adaletle oynayan kişinin adaleti olmaz. Talimatta karar vereceğiz. Gitmedik. Bakın, Anayasa Mahkemesi Başkanı doğrudan saraydaki zata bakarak güçler ayrılığını anlatıyor. Anayasanın varlık nedenini anlatıyor. Anayasa Mahkemesi'nin süreci dinlemesi için, olayı dinlemesi için davet ettiği gazeteci Alican Uludağ. Anayasa Mahkemesi davet ediyor. Pergüleci Fahrettin telefon ediyor, onu içeriye sokmayın diye. Şu düzene bakar mısınız? Şu yapıya bakar mısınız? Hayatını kaybeden madencilerin aileleri kuşku duymayacak mı? Duyacak. Endişe duymayacak mı? Duyacak. Gücünü saraydan alanlar sarayın talimatıyla karar verecekler. Bunları değiştirmemiz lazım. Erdoğan'a bir şey hatırlatmak isterim. Eski Malezya Başbakanı Najib Razak Başbakan olduktan sonra bir uluslararası toplantıda, Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği toplantısında Malezya'da internete asla sansür uygulanmayacaktır diye bir açıklama yapıyor konferansta. 2011 yılı. 2015 yılında Malezya Varlık Fonu'ndan bu Razak'ın hesabına 700 milyon dolar para aktarıldığı ortaya çıkıyor. Bunun üzerine internet siteleri, sosyal medya bunu haber yapıyor. Haber yapar yapmaz her tarafa yasaklar getiriliyor. Erişim yasakları getiriliyor.
Ben sansürü asla uygulamayacağım, internette sansürü uygulamayacağım diyen 2011'deki bir başbakan 2015 yılında Varlık Fonu'ndan 700 milyon doları iç ettikten sonra olay haber olarak çıktı ve arkasından yasakları getirdi. Yetmedi. Tabii gençler bu işi çok iyi bilirler. VPN aracılığıyla gene internete ulaşmak mümkün. Onu önleyemiyorlar. Öyle bir avantajı var gençler açısından. Sonra yalan haberlere karşı kanun diye bir kanun sevk etti. Ve bu kanun mecliste kabul edildi. Aynı bizim yaptığımız gibi, şu anda yapılan gibi sansür yasası gibi bir yasa geldi, kabul edildi. Eğer birisi yalan haber yaparsa, yani doğruları yazarsa 6 ay hapiste cezalandırılacaktı. 2018'de seçimler vardı ve bu adam seçimleri kaybetti. Sonra yargılandı ve mahkum oldu. Adalet ağır yürüse de, gözleri görmese de ama mutlaka hedefini bulacaktır. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın.